Ürünümüz Marvis'in Ödeboç ağız gargarası. Fiyatlı bir üründü bu. Ama gerçekten çok merak ettiğim bir üründü. Alkollü bir ürün. Diş macunları da var biliyorsunuz Marvis'in. Ben denemek istedim. Şans vermek istedim. İlk ürünümüz. Bir diğer ürün Listerine Cool Mint günlük ağız bakım ürünü. Alkollü bir ürün. Benim daha öncesinde kullandığım ve beğendiğim bir ürün. Bu şekilde göstereyim. Ağız bakım ürünü. Evet, gördüğünüz gibi alkollü ürün. Benim beğendiğim ürünler. Devam edelim. Bir diğer alışverişimizde Oral-B Pro 3D White Advanced Glamour White. Hassas beyazlık diyor. Böyle bir Oral-B'nin diş macunu. Daha önceden kullanmadığım bir macundu. Şans vermek istediğim bir macundu.